Selamlar arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde dükkanımızı geliştirip parayı vurma yolunda ve Twitch'teki arkadaşlarımızın da bizi batırmasıyla, tabi kasa açımlarından devam ediyoruz. Bölümde şimdi bir pavyona gidelim, değil mi? Bir pavyona gidelim. Bu arada e, bu videomuz Twitch yayını esnasında çekiliyor. Arkadaşlar kumar makinesinde oynamayacağım. Şimdi ilk bir Blackjack'i ben çok bilmiyorum da biraz oynayacağız. Aa, burada da slot varmış. Oğlum burada her yerde slot var. Bak para geliyor. Selamünaleyküm reisler. Blackjack oynayacağım. Abi bir elli ile başlayalım. İlk fakir başlangıcı yapalım. Başla. Şimdi ne diyor? sekiz iki daha on. Kart alayım. Buradan mı istiyorsun lan kart? on on üç. Kart alayım. Kasa kazandı, kaybettik. Pii. Tamam, bir, bir, bir el daha oynayalım. Evet, poker time. Başlat. Kaç? on beş. Kart alayım. on yedi. Oğlum ufak gel be. Hadi lan. Allah kahretmiyor ya. on. on altı. yirmi. Biz bu işin ustasıyız. Eski pokercilerden kim kaldı? Biri kazandım ya, bir yerlerim kalkındı. Başlat ulan. dört. Çok kötü başlangıç. on dört. Bas lan. Allah kahretmesin. iki. on iki. on beş. on altı. Kaybettik. Öf. Aralcığım görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. altı bin dört yüz paramız var. on. yirmi. Abi stand dedim, direkt kazanırım lan bu. Bu basit yani. Reis. Elden gel, elden, elden. iki yüz. Abi kumarda dozunu hafif hafif arttıracaksın. Parayı çabuk kaybetmek için. <laughs> Siz benimle aşık atabilir misiniz be? Eski pokercilerden kim kaldı? Ver lan kart. Kart alayım. Kaybettik. Tih. Topuma mı? <laughs> Kim topuma sıkacak la benim? on. Berabere mi? Hayda.
on bir. Ver kart. on üç. Aç. Haha, bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Son bir el beş yüzlük oynuyorum. Parayı vuruyorum. Ver kart. Allah kahretmiyor ya. Bir el daha oynayacağım. Bu ne oğlum ya? on. on dört. on bir kart daha alsak kaybederiz. on beş. Abi parayı aldım kaçtım. Reisler görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bu paranın keyfini süreceğiz. Hoppa ben geldim. Gürkan'ı getirin. Abi bu kızı alırım. Kız neymiş? Gel bebeğim. Bu kızı alırım. Gel bebeğim gel. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar oturuyoruz. He, bak bize dans gösterisi yapıyor. Yani bu kötü bir şey değil. Bu dans gösterisi. Bak böyle bakabiliyoruz. Yani oyunun bir, bize sunduğu bir şey yani sevgili arkadaşlar. Evet. Yani bunu sabaha kadar izleyebiliyoruz galiba bildiğim kadarıyla veya bir dakikadan sonra bitiyor. Abi bak burada Gürkan olmalıydı. Gürkan yok. Yapacak bir şey de yok. Ya abi sıfır altıya biz kumara mı geliyoruz ya? Yani. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Teşekkür ederim hanımefendi. Şimdi artık işimizin gücümüze bakalım arkadaşlar. Eğlendik yeter. Yeter eğlendik. Güldük eğlendik bitti. Ne haber lan Gobel? Sen burada bekle, içeride millet eğleniyor. Ne oluyor lan? Oğlum kurşunlar atılıyor. Ne oldu? Ne oldu? Millet saldırıyor, bana olan oluyor. Pis herifler ya. Biz ekmeğimizde eğlenen bir insanız. Abi benim dükkan temiz değil mi ya? E bu spin atmıyor artık. Dükkan kapalı mı ya? Kafe açık. Sürekli açığız biz. Polis Alp abi takmış. Polis bu oyunu oynayanlara takıyor arkadaşlar bu arada. Polis sarhoş. Evet bir tık. Şimdi Şimdi kafemizi güzelleştirmemiz lazım. Abi. Bunun kaç paraymış lan bu? iki yüz. Şimdi duvar boyası alalım. Güzel güzel. Bir duvar boyası alalım. Şöyle mavi rengi severiz. Zemin. Zemin boyası. Abi bunlar niye böyle çok kötü görünüyor ya? Okunmuyor ya. Ya abi sen de kumar kötü diye oynuyorsun he. Ya arkadaşlar ben size kötü şeyleri gösteriyorum yapmayın diye. Hmm. Şu güzele benziyormuş zemin boyası. Bir de tavanlara bakalım. Tavan boyası. Tavan da böyle açık bir renk olsun ya. Bu güzel. Tamam. Ya arkadaşım bu nedir ya? İçeride müşteri varken elektrik mi kesilir? Yalnız arkadaşlar bakın ne kadar şık güzel oldu dükkan ya. Benim çok aşırı hoşuma gitti. Abi sen büyük olarak yapma, biz de yapmak. Mantıklı. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Şimdi tamam. Burayı kapat. Burayla işimiz bitti. Şimdi biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Aslında Pac-Man'i de satmamız gerekiyor. Abi biz para harcamak değil de bize para kazandıran şeyler. Miner neymiş? Miner'a bakalım. Ha, bu bizim şeyi gösteriyor herhalde. Virüsleri bir temizleyelim. Yok, premium premium satın alamam. Abi Bitcoin basak. Yok ya. Aa, Anıl abine sor Tutku'yu, o bakar. Şöyle bir taramayı başlatalım. O sırada slot makinemizi açalım. Tamam, bu atıyor burada. Abi yedi K paramız var. Bak ortamı çok güzel yaptık. Bak dükkan cillop mis. Kahraman talebi. Kasa açalım. En iyisinden o ikinci sıradaki. Eyvah. La, daha yeni paraya oturmuştuk be kardeşim ya. Efe'cim sen yapma bari Efe. Efe sen yapma bari. Ne diyor?
En iyisinden on ikinci sıradaki. iki, dört, altı, yedi. on dört olsa on iki. Evet, açıyoruz. Hazır mısınız? Oo! Helal lan Efe. Aferin lan. Güzel, güzel, güzel. Güzel para vurduk. Güzel para vurduk. Güzel para vurduk. Abi en iyisinden kasa on beş. Tamam. Para gitti. Tamam. En iyisinden kasa on beş. on beş. Şimdi dört, altı, yedi, on dört, on beş de bu. Oha! Ono! Tutkuyu helal lan. Helal lan. Helal lan Tutkuyu. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel. Vallahi helal Tutku İsmail şey Tutku ve Efe. Vallahi hakikaten güveniyorum yani. Şu an güveniyorum size. Dur. Siz otospinde kalın kardeş. Şimdi bizim mekanı büyütmemiz gerek arkadaşlar. Şimdi biz kurtlandık çünkü. Burası bize yetmiyor artık. Şu benim... Abi benim panda nereye gidiyor ya? Belli bir vakit çalışmıyor herhalde. Abi hava bulutlu bu. Bizim reis duruyor burada ya. Bizim reis duruyor. Dur dur reis. Ne hilesi lan? Lan defol lan. Bakın şimdi bizim ee, şu dükkanımızı bir büyütmemiz gerek de nasıl büyüteceğiz? My Cafe. Yok buradan değil. Yükselt. Ha, yeni oda. Ne kadarmış? sekiz yüz dolar. Alırız. Bir de mutfak alalım. Tuvaleti de alırız. Kaç paramız var? Tamam. Şimdi mutfağımızı aldık. Mutfağa bir tane abla alacağız. Bak. Şimdi bir şuraları bir şey yapalım. Tamam. Şöyle bir uzatalım buraya.
Şimdi bu yerleştirme işleri biraz bizi uğraştıracak. Sıkıntı yok. Şöyle koyacağım bir tanesinde. Tam oturmadı, artık yapacak bir şey yok. Abi arkada niye bu kadar boş yer kalıyor ya? Ne oluyor lan? Tamam sen oraya otur. Elektrik de tam gidecek zamanı buldu ha. Abi tam niye arkaya oturmuyor ya? Bitcoin please. Ya yapmayacağım arkadaşım Bitcoin ya. Ya İsmail bu kadar zorlamayın yani. Bak ben bu kadar zorlanmayı seven bir insan değilim. Hakikaten hiç hoşlanmam yani. Abi bu niye tam buraya oturmuyor ya? Heh. Şimdi daha iyi oldu. He, arasında boşluk bırakacak. Saf gibi olmuyor. Yani e, sık sık olmuyor yani. Arasında boşluk kalacak. Şimdi ha, bu adamın kafasında bir işaret çıktı ama hayırlısı olsun. Heh. Şimdi bir tane mutfağa bir abla alalım. Bir mutfağa abla alalım. Abla seni de alalım. Abi bizim kaç paramız var bu arada ya? Biz alıyoruz habire birilerini işe de. Ha iyi iyi. Sen buradan bize para kas. Sarı makineyi satmayacağım ya. O makineyi ben Pac-Man'ları sevdim. Dursun. Dursun dursun. Evet. Oo. Abi Harley, Harley Quinn'e benziyor la bu karı. Neyse. Bu masayı çekebiliyor muyuz ya bir yere? Çekemiyoruz galiba. Bu sürekli burada. Evet. Bu masayı çekeydik iyiydi ya. Güzel güzel. Ablacığım müşteri çek müşteri. Lan oyna lan.
Ben iki tane daha makine alayım iyisinden. İki tane daha makine alalım. Abi bunu kapatmamız gerek. Aleykümselam. Son kez hoş geldin. Teşekkür ederim. Zamazor'dan biz iki makine daha alalım arkadaşlar. Peki bir tane de fan alalım da içeriye. Tamam. Abi çok para harcadık ha. Nerede lan? Dur. Dur.
Oh,
Gaz. Fruit slot. Bence de. Çok mantıklı. Tamam.
Whoa!
Ha bence burası biz koku sıkmayı unuttuk ha. Ondan millet gelmiyor. Heh. İçerisi güzel kokuyor. E deveci nerede? Deveci bey. Getirdiler mi lan? Getirmemişler.
Merhaba.
Bak geldi. Reis bırak şunları. Abi ben şunu atacağım üzerimden ya. Şurası çok kansermiş bu arada ya. Abi aç koy bir şeyler yap. Şu mutfağa mı koysak lan bunu? Aa. Yerleştir. Şuraya mı koysak? Abla bir çekilin. Abi ben bunu niye aldım ya? Klima falan takardık ya. Neyse. Şimdi beni serinletsin de. Tamam sen dön öyle takıl.
Hı. Dışarıda bir şeyler oluyor da çok da umurumuzda değil. Şurada adam çekilsene lan. Heh. Tamam, buraya da bir tane koyduk. Abi benim bir tane görüşürüz görüşürüz. Aynen Aras Kargo'yla deve geliyor ya bu arada. Doğru söylüyor. Doğru bu arada. Arkadaşım özellikle mi ben bir şey dizerken elektriği kesiyorsun? Tamam. Şimdi daha çok müşteri gelecek. Biraz güzel kok. İyi akşamlar Karahancığım, sağ ol. Bu saate kadar bize eşlik ettiğin için. Tamam, bu da iyiydi. Oh, paralar da geliyor. Güzel güzel, bak kafemizi bir tık daha geliştirdik. Bu ne ya? Bunları sökemiyor muyuz buradan? Kötü duruyor. Ben lamba da alayım. Abi bilgisayar kapalıyken para kasıyoruz biliyor musunuz? Farkında mısınız? Vallahi bilmiyorum Tutku'yu. Ee, her anda bitebilir yani. Abi yani kapalıyken bile para kasıyor yani bilgisayar. Yani ilginç bir şey. O kadar para harcadık, iki K para kasmışız. Ha tamamdır Karancım. Ben şuraya bir de şey alacağım. Ee, ışık alacağım bir de ya. Orası ışıksız kaldı. Dört tane de lamba alalım. Ah, bin dolar da oraya gitti. Abi çok paraları şey harcıyoruz ama. Ne dördü lan? Hı. Tamam. Nankör avukat mı? Nankör avukat o muydu lan? Hı, geldi bizim deveci. Gel bakayım.
Şunu da alalım. Şimdi şimdi şuraları asalım. Dur, asacağız. Güzel. Bence hoş durdu. Bu nasıl ya? Abi niye ters duruyor ya? Hı. Ters gelelim böyle. Geri geri gidelim. Bizimkisi akıl değil mi yani? Heh. Tamam, güzel. Oh, içerisi güzel oldu valla. Şurada da bir tane vardı. Bunu da alalım. Ablacığım bir müsaade edin ya. Allah rızası için ya. Bir tane de mutfağa asalım. Mutfakta. Aslında mutfak çok da önemli değil bu arada ya. Ne bileyim. Bilemedim. Alırız olmadı. Sökeriz mutfaktan. Abi bu ne? Heh. Tamam. Bence gayet hoş oldu. İçerisi ışıklı mışıklı oldu. Buralarda zaten ışık var. Mutfağa da astık bir tane. Yanıyor mu? Yanıyor. Tamam. Buradan paramız da kasılıyor. Evet. Atari salonunda böyle ışık takılır. Bu benim zevkim, keyfim. Karahan. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.